Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum biliyor musunuz? Sizlerle birlikte balkondaki çiçeklerimizi, ağaçlarımızı gösteriyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Hemen ilk bahçemizden başlayalım. Hemen videoyu durdurup ilk bahçemizden başlıyorum. Evet, ilk ağacımızla başlıyoruz. Sence arkadaşlar bu ne ağacı olabilir? Yorumlara yazın. Tabii ki de arkadaşlar bu bizim incir ağacımız. Balkonumuzda duruyor. Burası mangal yerimiz. Bakar mısınız? Burada da tavuklar, kazlar gibi şeyler var bir sürü. Bakın tam şurada ekili arkadaşlar. Böyle bizim şu balkonumuza bakıyor. Burası bu arada bizim balkonumuz. Burada sineklikler falan var. Gördüğünüz gibi burada da sarımsaklarımız var. Bakın büyüteyim hemen. Burada sarımsaklarımız. Arkadaşlar bayağı da video çekemediğim için önceliğim sizlerden çok özür dilemek. Virüs olduğumuz için video çekemedim. Çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi bahçemiz burada. Şöyle incir ağacımız bu. Şimdi sizlere meyvelerin olduğu, soğan, sarımsak ne varsa olduğu meyve sebze cennetine gidiyoruz. Görüşürüz. Şimdi hadi gelin gidelim. Bu arada şöyle göstereyim. Burada bir de böyle sarımsağımız var bakın. Babaannem bunu kendisi dikmedi ama şeyden almıştık. Bir yerden mi almıştık. Hadi o zaman öbür bahçemizdeki çiçek veya böceklerimizi tanıtıp hemen oraya gidip geliyorum. Görüşürüz. Pardon, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bahçemize geldik. Burada bir sürü şeyler görüyorsunuz. Bakın burası babaannemin böyle sebze mevzelerin böyle dikildiği yerlerden bir tanesi bakın. İlk olarak çileğimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu bir çilek. Hemen bakın göstereyim. Bakın bir çileklik vermiş. Bu aslında biz buradan 2-3 tane çilek şey aldık. Bakın böyle güneş alıyor. Bakın şu kenarlarına bakın, bir sürü böyle çilekleri var. Bakın. Böyle böyle burada veriyorlar. Şey yapıyor. Bunlardan bir tane değil bu arada çileklerimiz. Bir tane daha var. Bu en büyükleri. Bakın arkadaşlar, şimdi size çileğin çiçeğini göstereceğim hemen. Bakın arkadaşlar, bu çileğin çiçeği, çilek çiçeği. Bu böyle bu bildiğimiz şey arkadaşlar. Böyle çiçek gibi böyle süs şeyleri bunlar ama gerçek yani. Bu arkadaşlar şu gördüğünüz peygamber kılıcı. 3 tane var. Bu fasulye, bakın şöyle göstereyim, çok güzel fasulye. Bu ne babaanneciğim?
Bu biber.
Biberimiz var bakın burada, çok güzel. Ondan sonra bu ne?
Bu da çiçek. Karanfil çiçeği. Karanfil çiçeği.
Karavire çiçeğiymiş arkadaşlar.
Çilek.
Bu içine çilek ama bu böyle tomurcuklarını bakın. Aa bakın bakın çok zarar vermeden gösteriyorum. Şuradaki hemen kızarmış. Bunu tabii şey yapmıyoruz. Oo. Bakın.
Kızarmış arkadaşlar. Hemen bunu bir tanesini koparıyorum çünkü kızarmış. Bakın böyle arada böyle canım çekti mi koparıyorum. Şurada bir tane daha var. Bunu da koparsam yok, bu iyi olmamış. Bakın. Bu da biber bu arada. Şöyle göstereyim. Bu çok uzun. O yüzden babaannem böyle bir şeyle şey yaptı. Burada arkadaşlar neydi bunun adı? Ihlamur arkadaşlar. Biz bunu kış günü topluyoruz buradan ıhlamur. Ihlamur kaynatıyoruz. Böyle bakın çileğimizin güzelliğine bakın. Şimdi tadacağım bunu. Hemen tadacağım. Çok merak ediyorum tadını. Bakın arkadaşlar şurada çok güzel manzarası var akşamları. Sizlere göstereceğim kesinlikle. Bakın. Böyle bir sürü bahçelerimiz falan var. Eğer bayağıdır video çekmediğim için sizlerden önceliğim özür dilemek olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Goodbye. Bu arada çileğimi de yiyeceğim. Goodbye.